ISO 500'te işlem gören 94 şirket yer aldı. Zirve değişmedi. İstanbul Sanayi Odası'nın hazırladığı 2023 yılı Türkiye'nin en büyük 500 şirketi listesinde, hisse senetleri Borsa İstanbul'da işlem gören 94 sanayi şirketi yer aldı. Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin oluşturduğu listenin ilk 5 sırasında Tüpraş, Tupurs, Ford, Froto, Otomotiv, Arçelik, Arcılk, Erdemir, Eregil ve Tofaş, Toaso yer aldı.
Geçen yıl 3. sırada olan Erdemir, bu yıl yerini Arçelik'e kaptırdı.
Erdemir genel sıralamada da 5. sıradan 10. sıraya geriledi.
Smart Güneş, SMRTG, Dardanel, Dardıl, Batısöke, Busoke, Kalekim, Kılkım ve Baştaş Başkent Çimento, Basçım, bu yıl ilk kez ISO 500 listesinde kendilerine yer buldu. Borsa İstanbul'da hisseleri işlem gören şirketlerden ISO 500 içinde en hızlı yükseliş gösteren Erciyes Çelik Boru öldü. Şirket 128 sıra birden yükselerek 452. sıradan 324. sıraya çıktı.
Pınar Et, Beton, 109 sıra, Boğaziçi Beton, Bobet, 98 sıra yükseldi.
En çok sıra kaybeden şirketlerde ise 214 sıra düşerek 484. sıraya inen Hektaş, Hekts, yer aldı. İzdemir Enerji, Özenir, 116 sıra, Menderes.